Hangi şey? Tarım Bakanı çiftçi zarar etmiyor diyor. Doğru. Çiftçi zarar etmiyor, iflas ediyor, topraktan uzaklaşıyor, ağaçlarını kesiyor. Limon bu yıl dalında kaldı. Niye? Bir buçuk liraya mal olan limonun kilogramı kırk kuruş şu anda alıcı bulamıyor. Bu üretici ne yapsın? Üreticinin sesini duyan yok. Tamam. Gübre yoksa mahsul yok, mahsul yoksa çiftçi yok. Gübre fiyatları üçe katladı. Çiftçinin beli büküldü. Çiftçiye destek lazım. Çiftçiye verdikleri destek devede kulak. Çiftçinin sesini duyun çünkü çiftçi topraktan uzaklaşıyor. Şu bir torba üre gübresinin fiyatı dört yüz elli lira oldu. Geçen yıla göre tam üç kat arttı. Verilen destek ne kadar? yirmi lira. Devede kulak. Bu destekle çiftçi nasıl ayakta kalacak?
Bunlar haczedilecek tekrar. Çünkü hiçbir düzenleme yok. Bütçede de böyle bir şey göremiyoruz. Bu görüntülerle tekrar karşılaşmak istemiyoruz. Daha başlamadan bakanı uyarmak istiyorum. Böyle ahırdaki inekler, bu kadının ineği haczedildi. Bunlarla karşılaşmak istemiyoruz. Bu traktörler kamyonlara bindirildi. Yedi emin depolarına gönderildi. Bu görüntülerle yeniden karşılaşmak istemiyoruz. Tarım Kredi Kooperatiflerinin borçlarını da bütçeye koysunlar, ertelesinler, yapılandırsınlar.
Korkarım yakında gübre de artık kilitli depolarda alıcısız bekliyor. Çiftçi alamıyor. Maaşlarını söküyor çiftçiler para kazanamaz. İşte A K P'nin ülkede tarım politikasının çöküşünü belgeleyen görüntüler bunlar. Buna hepimiz şahit olduk.
Diyorsan öyle diyor.
Çiftçi, besici, süt inekçiliği yapan mağdur. Sorun yaşıyor. Ama tüketici de pahalı ürün aldığı için çarşı pazara gidemez hale gelmiş. Sayın Bakan denetimler yapıyor. Denetimleri davul zurnayla yapıyor. Denetim dediğiniz olay haber verilmeden yapılır. Vatandaş ne yediğini ne içtiğini bilmiyor. Ülkede tarım bitti. Güvenceli gıda sorunu yaşanıyor. Ama bakan ne yazık ki hala toz pembe e, açıklamalar yapıyor.
Abi diyor öğleden önce mi alacaksın öğleden sonra mı? <laughs> Niye?
Dolayısıyla.
<laughs> Fiyat diyor garanti veremem öğleden sonra.
Tam önündeki şeyi duydum. <laughs> Bak benim vallahi de gelecek. Tabii siz daha bak ben araştırdım ettim. Gübre var, burada var. Ya onlar ne olur bir çuval tek tek. Ama elli kilo ya.
Gönderelim abi.
Gidersen
Gönderelim.
Buyurun. Evet.
Tamam hocam, sağ olun.
Peki.
Elinizi açar mısınız?
Sayın Bakan, limonda dünya birincisi diyordunuz. Limon dalda kaldı. Ne olacak limon üretimi hali?
Portakalda birinci olacağız şimdi.
Gübrenin, çiftçinin beli büküldü, altı yıl oldu bu sene.
Tarlada kaldı, tarlada. Bir selam ver, selam.
Selam ver bari Sayın Bakan. Çiftçiyi görmez oldunuz zaten, duymaz oldunuz, selam vermez oldunuz.
Selam bile vermiyor adama bak ya.
Buradan belli.
Çiftçiye de selam yok, vekile de. Allah'ın selamı, Allah'ın selamı.
Çiftçiye de böyle bakıyorsunuz. Evet.
Ya Süleyman Bey.
Çiftçinin beli büküldü, gübre fiyatları üçe katladı. Ne olacak çiftçinin hali?
Ali abi.
Ya siz bunları dile getiriyoruz, duyuyorsunuz. Sayın Bakan, bir şey yok burada.
Söküyorlar. Daha ne olsun?
Vatandaşın haline gülüyorsunuz.
Plan ve Bütçe Komisyonumuzun çok değerli üyeleri, Sayın Bakanım,
Çok ayıp.
Çukurova'da narenciye üreticisi bahçelerini söküyor.
değerli bakan yardımcılarımız, kamu kurum ve kuruluşlarımızın kıymetli bürokratları, basınımızın
Daha ne olsun? Çiftçi ölsün mü?